Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, Dış Basında Türkiye programımızla yine karşınızdayım. Bugün on dört Mart iki bin yirmi beş. İsterseniz şimdi dış basından seçtiğimiz haberlere bir göz atalım. Öncelikle The Guardian'dan bir haberle başlayalım. Türkiye, sıfır atık politikası ile Avrupa'nın plastik atıkları için bir dönüştürme noktası olmayı hedeflediğini açıklamıştı. Ancak beklenenin aksine Türkiye, Avrupa'nın çöp yığını haline gelmiş gibi görünüyor. Türkiye, Çin'in atıkları kabul etmeyi bırakmasının ardından Avrupa'nın geri dönüşüm merkezi haline gelmişti. Haberde, plastiklerin büyük bir kısmının geri dönüştürülmesinin mümkün olmadığı ve geriye zehirli atık yığınlarının kaldığı belirtiliyor. Şimdi A P News yönüne dönüyoruz. Türkiye'nin üst düzey yetkililerinin Suriye'nin A B D destekli Kürt liderliğindeki bir grup ile yaptığı anlaşmanın ardından Şam'a sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdiği bildirilmiş. Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı ve İstihbarat Şefi Şam yönetimi ile görüşmeler yapmak üzere geçtiğimiz Perşembe günü Suriye'ye geçmiş durumda. Bu ziyaretin Suriye'nin geçici hükümeti ile yapılan anlaşmaya yönelik Türkiye'nin endişelerini ele almak için yapıldığı ifade ediliyor. A P News'teki bir başka dikkat çekici haberde Türkiye'de sokak köpeklerini toplama yasası tekrar gündeme gelmiş durumda. İki yaşındaki bir çocuğun hayatını kaybetmesi sonrası yetkililer bu tartışmalı yasayı tam anlamıyla uygulayacaklarını belirttiler. Türkiye'de milyonlarca sokak köpeğinin kaldırılmasını hedefleyen yasa halk arasında ciddi tartışmalara yol açmış gibi görünüyor. Şimdi rotamızı Reuters'a çeviriyoruz. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Türkiye'yi güvenlik garantileri noktasında bir ortak olarak gördüklerini açıkladı. Ayrıca Kiev'in Türkiye ile serbest ticaret anlaşmasını onaylamaya hazır olduğu da dile getirildi. Zelenski'nin bu açıklamaları iki ülke arasındaki ilişkilerin giderek güçlendiğine işaret ediyor. Reuters'tan bir başka haberle devam edelim. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, gelecek hafta Cenevre'de Kıbrıs meselesine ilişkin gayri resmi görüşmelere ev sahipliği yapacak. Görüşmelerde Türkiye, Yunanistan, Kıbrıs Türk ve Rum liderlerinin yer alması bekleniyor. Haberde bu görüşmelerin adanın birleşmesine yönelik adımlar atılıp atılmayacağı konusunda belirleyici olacağı ifade ediliyor. Ve şimdi Orta Doğu basınına yöneliyoruz. İran basını Türkiye'nin Aras Serbest Bölgesi'ndeki stratejik ortaklık rolünü vurguluyor. Bu işbirliğinin sadece ticari ve ekonomik değil, aynı zamanda bölgesel güç dengesi açısından da önemli olduğu belirtiliyor. Öte yandan İran'ın Mehr News sitesine göre Türkiye'nin Suriye'de barış ve istikrarı sağlamak için yetkili bir devlet otoritesine ihtiyaç duyulduğu yönündeki açıklamaları dikkat çekici bir şekilde ele alınmış.
Son olarak Yunan basınına bir geçiş yapalım. Yunanistan'ın Ta Nea gazetesinde Doğu Akdeniz'deki enerji işbirliği projelerinin Türkiye'nin bölgedeki faaliyetleri nedeniyle zorlu bir süreçten geçtiği iddia edilmiş. Gazete, Yunanistan'ın savunma harcamalarına yönelik gündemini de değerlendiriyor. Türkiye'nin savunma politikalarına yönelik eleştiriler sıkça dile getirilirken karşılıklı diyalog çağrıları haberlerde eksik kalıyor. Evet sevgili dinleyicilerimiz, bugün dış basında Türkiye ile ilgili dikkat çeken haberler bu şekildeydi. Türkiye gerek bölgesel işbirlikleri gerek dış politika ve toplumsal konularıyla uluslararası basının gündeminde yer almaya devam ediyor. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Fason Radyo.